Merhaba sevgili güzel anne. Bugün alternatif beslenme tekniklerinden kadehle beslemeyi öğreneceğiz. Bunun püf noktalarını da anlatacağım. Hiç merak etme. Şimdi ilk önce emziriyorsun. Her iki göğsünü de verimli bir şekilde emzirdikten ve bebeğin her iki göğsündeki sütü de boşalttıktan sonra hala ihtiyacı varsa onu kadehle de verebilirsin. Ama buradaki önemli nokta bebeğin yatış pozisyonu. Tamamen düz yatmamalı. Yukarıya doğru, başı yukarıya doğru gelsin ve şu parmaklarınla enseden ve hafif şöyle kafasının burasından destekleyebilirsin. Yani böyle kafasından bastırma, kafasından bastırılmasında çok ajite olur ve huzursuzlanırlar. Bu şekilde destekledikten sonra kadehi azıcık ağzına veriyorsun ve bebeğinin diliyle uzatarak sütü almasını sağlıyorsun. Tamamen yavaş yavaş. Bekle. Biraz daha yavaş. Bekle. Biraz daha yavaş. Bu şekilde de beslenecektir. Hatta bazı bebekler bu şekilde beslenmekte çok zorlandıkları için memeye de daha kolay dönerler. Emzirmeye teşvik için bizde destek çok.